<clears throat> Vay bro. Ee, çocuklar dersleri ihmal etmeyelim lütfen demiş. Ziya Selçuk. Burada la arkadaşlar küfür yok bak. Belediye izliyor, tamam mı? Küfür yok. Belediye izliyor bak. Lütfen. Küfür müfür yok arkadaşlar. <laughs> Ya ben abi sıçtım ya. Harbiden sıçtım bak, göstereyim size. Tişörtün ters olduğu belli oluyor mu? Onu bir söylesenize ya. Yaslarsa gözlerin yaşlı yavru. Bak bu.
One Man Squad olarak çok sevdiğimiz bölgelerden olan Military'e düşüyoruz ve yeni setim hakkında düşüncelerinizi hemen alayım çünkü ben bayıldım derken
Aa, görmüyorsunuz ki. Görmüyorsunuz ki. Dur. Belli oluyor mu tişörtün tersi olduğu? Baksanıza bu.
o ne? Fişek çok güzel abi. Çok güzel başladık.
Bak şuralarındaki o şey komple belli.
Ayrıca dostlar bu hesabın adı biliyorsunuz ikinci hesabımız bu bizim. Yok ediyoruz burada. Adıyla ilgili şöyle bir e, düşüncem var. Diyorum ki dostlar. Ulan sağımdan solumdan adam gelmez değil mi? Ben çok konuştum da yine yanlışlıkla.
Ya uf, editle yok etmesi lazım o çizgileri bir şekilde. Neyse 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 dur bakalım şu videoyu bir izleyelim de bakarız onlara ya.
Oo.
O ne oğlum?
Üç kişi, üç kişi.
Adam arkayı görecekti, havada vurdu kanka.
Yatıyordu adam.
Aa, altın burada. Üç kişi gidiyorlardı.
Helal be sana be.
Oğlum nasıl yatıyordu lan orada? Öyle bir şey mi var? Siz, siz bilirsiniz.
Olsun yiyoruz. Ah, bak geldi. Vursana. Olsun yiyoruz. Ah, bak geldi. Vursana. Bak geldi. Vursana.
Allah
Gidiyorlardı.
Kurtarır.
Allah.
Sizler de maskenizi takın. Bu maske baya baya önemli. Hayat kurtarır. Sizler de maskenizi takın. Ama gene bunu X'ler çollamadılar. Benim kulağımın yarısına kadar oluyor galiba. Yapacağınız işim ben koyayım. Arkadaşlar sıkıntı yok.
Ya Barış abi. Bak Barış abi, bu videoyu bir yerde görürsen sana sesleniyorum. Adamlara sövmek yerine keşke baksaydın ya ayarı var mı diye. Belki hani ayarlı yapmışlardır. Hani ne bileyim değil mi? Bekle. Bak abicim aynı maske değil mi? Bak burada ne var bak. Bunlar bunun ayarları. Benim de kafam koca kafa. Bak. Ama bunu gevşetip açabiliyorsun buradan. Boyutunu ayarlayabiliyorsun. Ya sen niye milleti sövecek yer arıyorsun ya? Bak bana da giydiriyorsun zaten sürekli.
Maskemizi
Neyse ama seni seviyorum. Yine de bunu unutma hiç, tamam mı? Bir yerde izle.
taktık. Galiba bir beş saniye daha maskeyle kalırsam ölebilirim şu an.
Bu arada abi bu halin ne? Bu koltuk ne? Büyüyünce mezarcı mı olacaksın diyen arkadaşları duyar gibiyim.
Seni sevmiyordum. Seni bir harita olarak sevmemiştim. Ama ve lakin bir gün izleyicilerimin isteği üstüne neymiş bu villa diye bakayım dedim ki işte o an villa
Agam be gitti lan. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Fester fester bali. Üstünde Giorgio Armani. Nereden yanıyor bu?
Bak onun fişi tak.
Arkadaşlar ışıkları açık.
Hayır öyle değil, fişi tak fişi.
Tamam.
Ha. Chat anlık off.
Arkadaşlar ışıkları kapalı unutmuşuz da ışıklar yaklaşır kırmızı mavi demek için açtık.
Exe serisi ortaya çıktı. Seni gerçekten sevmeye başlamıştım. Ama sen artık gidiyorsun. Sen artık arkana bile bakmadan çekip gidiyorsun.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Tıpkı hayattaki herkesin gittiği gibi.
A few moments later.
Bak Allah arkadaşlar, Allah'tan gidiyor bu harita ya. Baştaki duygusal duygusal iptal ediyorum ben he. Ana bu ne ya? Oramı vereyim, buramı vereyim, şuramı yiyeyim. Bak yirmi beş yıldır koruyorum. Villa da vereceğim en sonunda gerçekten.
Bir medkit dönelim. Alan şu an az vuruyor ama canımız yine de full olsun. Birazdan kapanacak, sıkıntıya girebiliriz. Hala göstermiyor bak. Oyun bitti. Hala göstermiyor bana. Alan da ebesinin nikahıymış lan ben. Oha nasıl vuruyor alan? Allah belanı vermesin, alan çok fena vuruyor. Binemem aracı şu anda. Ağrı kesici dönemem. Kit dönmem lazım, dur. Hocam dönerim değil mi?
Ne oluyor oğlum?
Dönerim değil mi? Bak dönmem lazım alana. Vallahi ölüyorum. Lan ölme!
Aa burada önümde.
Abi teksin.
<laughs>
Bizde araba var mı kanka?
Oğlum nasıl görüyor o adam?
Adamda izleme var galiba.
<laughs>
M yedi Sezar Y T B mi?
Hayır ya, yani olayın pis yanı ben de G G oldum anasını satayım. Yani ben ben nereden bilebilirim ki yani karşıdan M yedi Sezer Y T B çıkabilir. Normal bir maç içerisinde bu mümkün müdür? Mümkün değildir. Şimdi bir de yatınca öyle sıkınca yanlış anlaşılmasın. Lütfen. Yani nasıl görüyor dedim, görülebilir. Niye görülmesin canım? Bir yerini görmüştür yani. <laughs>
Aa burada önümde.
Abi teksin. Bizde araba var mı kanka?
Adamda izleme var galiba. M yedi Sezar Y T B mi?
Şöyle kaldıracağım, tamam mı? Ben herkese merhaba arkadaşlar derken Bunu yavaş yavaş aşağı indireceğim, tamam mı?
O ne oğlum?
Aynen bak şöyle. E sen gözüküyor, e sen gözüküyorsun. Dur, dur, dur çözeceğim, çözeceğim dur.
<laughs>
Şöyle yaptık mı? Heh, tamam. Süper oldu.
Burada ne yaşanıyor?
Prodüksiyon benim işim. Kaldır yukarı kaldır biraz. Çok aşağıda gözüküyor.
Yalnız Cem abinin odası ne kadar güzel oğlum lan. Çok güzel değil mi?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oyuna geçmeden önce P U B G Mobile'ın üçüncü yılına özel evime gönderdiği airdrop'u açacağız. Bakalım içinde neler varmış. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ondan sonra hemen oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Teşekkürler Ahmetciğim, sağ olasın. Böyle bir prodüksiyon yapalım dedik arkadaşlar. Üst düzey efektlerle falan yapalım dedik ama bunları yapabildik şu an.
Bas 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 bas.
Yedim. Bak bırakmayın push'ı.
O bombayı atanın elini ayağını... Aa, e...
<laughs>
Bomba olmasa adamlar ölmezdi Yeitso. Partnerlik şey ol... Ne şey.
Ne?
Boş ver ya.
Vuzi atmış.
Ben ne yaptım yine ya?
Yok oğlum bir şey yapmadım. Bomba... Gördün adamı nasıl düşürdü bomba.
Ha düştü düştü düştü. Ne bunlar nereye nereye?
İlhan abi çek onu, çek.
Çektim çektim.
Primbox'tan abi geldi şurası. Abi işaret attım, işaret attım, işaret attım.
Ne oluyor lan?
Lan oğlum otuz step kafayı mı yedin oğlum? Bir git lan.
Bu arada İlhan abi sana buradan kalp ve kocaman sevgiler, saygılarımı iletiyorum. Kameranı sola aldığın için gerçekten tüm kalbimizle sana teşekkür ediyoruz. Çünkü şimdi burada otuz tane yayıncı geçiyor, tamam mı? Herkes solda, ben kamerayı sağa alıyorum izlerken. Sen tak gidiyorsun yine kameranın üstüne biniyorsun. Yani saygılar, teşekkür ediyorum. Gerçekten bu gönderimizi, yani sana gönderdiğimiz bu mesajı aldın ve bunu yaptığın için teşekkür ederiz. Eyvallah.
Yani U C'ler yetmedi, ilave U C'ler eklendi, farklı çark açtık, şunu yaptık, bunu yaptık. Ben bu kadar şanssız bir videoda hatırlamıyorum. Umarım izlerken keyif alırsınız. Biliyorsunuz bu arada U C sponsorum da yok arkadaşlar.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Burada abi.
Agam be.
Beni alabiliyor musun?
Ne oluyor şu an?
Lan ne oluyor? Adam pinge bak.
Adam Matrix çıktı.
Yeni nickimi şöyle beğeni tuşunu siz basarken ben de bunu nick'i alıyorum. Gördüğünüz gibi artık nickim S iki G Pariçi. Hatta sizlere bir bunu bir TikTok efektleyelim abi. Geldi o zaman.
Gayet güzel abi. Artık nickimiz S iki G Barışçı ama yani herhalde takımın tek taraftarı benim büyük ihtimalle. Yani gördüğünüz gibi işte Yeiso, Galen Forvin, Ki Sasuke. Yapacak bir şey yok aga. Yani biz sizlerle beraber bu S iki G takımını gerçekten güzelce destekleriz. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Yolumuza bakalım ve efsane bir maç çıkartalım abi. Oo, Sasuke mi? Nasıl yani? Sasuke? Oo, Emir. Oo.
Yeah.
Aa. Vallahi.
Ya Alihan Allah aşkına git film çek ya. Alihan bak sen de görürsen bunu. Sen git film milim yapsana kardeşim. Yani sen ne yapıyorsun ya? Sen, bu nedir ya?
Budur ya. Budur ya.
Anca beraber kanca beraber abi.
Ay, ay. Alihan ekledi zaten ona. Sen rahatına bak ya. Sen saçma.
Ha, okey.
Alihan yanlışlıkla TikToker editörü olacakmış. Son dakika P U B G editörü olmuş yani. Öyle bir olay.
Alihan bence Marvel editörü olacakmış. Son anda P U B G oğlum.
Burada bol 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 fazla fazla Kar doksan sekiz, M yirmi dört ve bilimum diğer lootlar fazlasıyla çıkıyor arkadaşlar. Bu lootlara kavuşmak istiyor iseniz hemen yapışkan bombanızı alın, bir tanesini atın ve buradan azıcık bir şey geriye uzaklaşın ve buradaki loot'un tadını çıkartın. Aa bir dakika lan, bura değil, bura değil, bura değil. Alihan. Alihan bura değil, burayı sakın koyma.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Abi gel gel geliyor. Aa birisi <laughs> birisi korkudan intihar etti. <laughs> Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin der gibi bize bakıyor.
Lan nereden vurdun lan?
Topuklu ayakkabı geldi bir tane. Beta kulüpe. Teşekkürler. Eyvallah.
Arkadaşım.
Yayın, yayın sonra kadar evet. Lan yayın kalitesi sıçıyor. Yayın kalitesi geri gel. Heh tamam düzeldi. Arkadaşlar yayın kalitesinde sorun yaşayan varsa yenilediğinde düzelecektir. Hiçbir sıkıntı olmaz, sorun olmaz. Rahatınıza bakın.
Kafası gözük. O benim abi, bu benim.
Ah! Ulan isim onun ismi gibiydi ha.
Bir dakika bir dakika dur, dok giriyor dok giriyor bir saniye tam dur. Hop.
Aa maskara sıkar atölyeye geldi diyorsunuz. Doğru gelmiştir. Doğru söylüyorsunuz. Açılsın bir yandan şuradaki videoları da izleyeceğiz. Ya işte fullleyeceğiz onu ya. Dur bakayım hele dur.
Doha almaz.
Şimdi ama bak full hali çok da güzel değilse yağma sandığına falan bulaşmadan on yedisinde Kara Kuzgun seti var ya dört gün sonra. Kara Kuzgun mu? Kara Karga seti miydi? Geliştirilebilir set, zırh X gibi. Yani ona da U C bırakmak lazım. Dur bakalım. Bakacağız.
Olmazsam olmaz kardeşim. Doğa almazsam olmaz. Yani onu da seviyoruz. Koy bir yanıma, bir canım çekti, tokat vuracağım. Doh. S iki G Doh ulan. Doh. Bekliyorum. Abi teşekkürler.
Bot var burada, bot var.
Yalnız son anda geldim.
Aynen satayım lan, botu öldüm.
Çok özür dilerim.
Lego bota bak.
Bu sahneyi izlemiştik zaten.
Sen ciddi misin?
Kanka bir anda çıkardı A K'yi. Tamam bitti.
Oo.
Abi böyle bir şey beklemiyorlardı. Lan dur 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 çıkma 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 çıkma.
<laughs>
Oha.
Abi her yer her yerde evde şu. <laughs>
Bak bak.
Oo bak yapıyor bak yapıyor vurur abi seni.
Oha ama ya.
Adam kafayı duvar... Beni öyle vurdular hatırlıyorsunuz değil mi? Weekend'de de. Villada.
<laughs> Abi cam basacağım. Hadi siket. Aa araya süremiyorum.
Sen niye can mal?
Sağda. <laughs> Sağda şey. Ya ben arabadan arabaya atladım. Atladım da ama canım gitti. Fişek var bu arada.
Senin yapmak istediğin şu mu? Tamam. Kapattık.
Aa buradaymış.
Geldi abi. Ezdim ama.
Adam koşar.
Ah be.
Lan.
Değmediği halde ezildi ha, kalpten gitti galiba.
Çarpmadım ki. Oğlum millet bak.
Bootcamp'te de yaşadım doğru.
Tamam
Bootcamp'te de villada da yaşadım aynı şeyi.
Var abi.
Bunun yanından geçtim.
Ananı avradını Red Zone.
Kaç.
Kardeşim S iki C'nin ikine Red Zone düşmüyor. İki alan Red Zone'a karşı çıkıyor kardeşim. Bakıyorum.
Allah Allah.
Gram sıkıntı yok. Bak fark ettiysen direkt dışarıya atıyorlar Red Zone.
Kontrol.
Bak hiç canıma düşmedi şu ana kadar.
<laughs> Ya Ali ya yeter ya yeter.
Şaka lan şaka.
Yeter lan yeter. İkidir yiyorum bak şunu. İkidir yiyorum ya.
Diye.
Bak.
Bak direkt. Oy.
Vallahi Ya.
Bak adam S iki C'nin ikini almadı. Nasıl patladı?
Ya Alion ya.